Şu an elinizde tuttunuz. Şöyle gösterelim yakından.
Gördüğünüz gibi. Yaktı elimi.
Gördüğünüz gibi. Yaktı elimi.
Şöyle gene göstereyim gücünü.
Of.
Kavuruyor atıyor. Yani o kadar ve kolay kolay boşalmıyor yani.
Gerçekten
Bak. Şöyle göstereyim bir de.
gerçekten ciddi bir güç.
Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gerçekler TV'nin stüdyosuna geldik ve size uzun zamandan beri bahsettiğim pille ilgili video yapacağım demiştim. Birçok sağ ol, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz hocam.
Bugün
Uzun zamandır bunun için hazırlanıyorsunuz zaten. Daha önceden de biz görmüştük hani videolarınızı bu konuyla alakalı.
aynen. Şimdi önemli materyalleri topladık elimize. Hızlı bir şekilde arkadaşlara bunları anlatalım. Çünkü gerçekten çok ciddi gelişmeler var. Öncelikle şu önceki videomda ben size şunları anlatmıştım.
Tam olarak nedir bunlar hocam?
Şimdi bu ilk çıkan, yani Çin'de ilk üretilen süper kapasitör.
Süper kapasitörlere uyguladık. Süper kapasitörlerde
Yani bunu bazı arkadaşlarımız hep demişti ya bu kondansatör, bundan bir şey olmaz falan diye. Bunlar oldukça güçlü. Kondansatörle bir alakaları yok. Kapasitör olarak artık geçiyor bunlar ve ciddi anlamda enerji barındırıyor ve amperleri çok yüksek.
Yani normal pillerden farklı herhalde bildiğimiz pillerden.
Çok farklı tabii. Yani şimdi çok çok hızlı dolma özelliği var. Yani lityum pil örneğin, lityum pil mesela şu bildiğimiz 18650 pilleri. Bunlar normalde 3 saat gibi bir civarında bir sürede doluyor. Ama bu öyle değil. Bu yaklaşık 10 saniye gibi bir zamanda doluyor. Ancak şimdi bunlar tabii kapasite kapasite. Yani çeşitli kapasitelerde olanları var. Bu en ufağı diyebiliriz. Yani o ilk çıkanlardan bu.
O zaman şunu iyice anlayalım. Yani elinize ilk aldığınız lityum pil 3 saatte şarj oluyor.
Doğrudur.
Şu an elinizde tuttunuz. Şöyle gösterelim yakından.
Gördüğünüz gibi. Yaktı elimi. <laughs> O kadar güçlü.
Ciddi bir güç var belli ki.
Aynen. Yani ki bu şarj bile olmadı. Etmedim ben bunu şarj. Bundan sonra çıkanı bu. Yeni yaptılar.
Onun farkı ne?
Bunun faradı yüksek. Yani farad dediğimiz 2.8 volt 850 farad. Yani bundan daha güçlüsü. Bu da aynı şekilde hızlı doluyor. Şöyle gene göstereyim gücünü.
Of.
Kavuruyor atıyor. Yani o kadar ve kolay kolay boşalmıyor yani.
Gerçekten.
Bak.
Şöyle göstereyim bir de.
Gerçekten ciddi bir güç.
Şimdi asıl meseleye gelelim. Bunları biz arabalarda ve teknoloji olarak telefonlarda kullanılacağını söylemiştik. Dedik ki bunlar yani artık telefonunuzu şarj edeceksiniz. Bir hafta belki de hiç dokunmayacaksınız demiştik. Zaten o konumlar şu anda geldi. Bu bataryaların, yani batarya demeyelim, kapasitörlerin en büyük özelliği hızlı dolması, yüksek akım amper vermesi ve en önemlisi, en önemli nokta dibine kadar kullanıyorsunuz. Yani dibine kadar bittiği zaman tekrar sıfırdan şarj ettiğiniz zaman hiçbir zarar almıyor. Ama şu lityumlar öyle değil. Bunların belli bir kapasitesi var. Dolduktan sonra kullanıma başladığınız zaman yaklaşık %20 gibi bir seviyeye kadar indiği zaman kullanmayın. Yani bunu kullanmayacaksınız diyor. Durdurun diyor kullanmayı. Onun için de bunun özel devreleri var. %20'ye kadar indi mi otomatik olarak kesiyor. Eski telefonlarda falan da öyleydi. Aynı şekilde arabalarda da öyle. Yani
Şu anda onu belirtelim hocam. Yani şu elinizdeki lityum pil şu anda en modern araba olan Tesla'da bile kullanılıyor değil mi?
evet. Aynen öyle. Bunun tabii tabii.
Yani modern, yani şu anda günümüzde kullanılan bir teknoloji.
Tabii. Bunlardan düşün yani yüzlercesini, 500 tane, 1000 tanesini blok halinde şöyle blok blok yapıyorlar. Onları birbirine paralel, seri bir şekilde bağlıyorlar. Paralel bağlıyor, seri bağlıyor. Arabalarda bu şekilde bu kullanılıyor. Yani ilk, evet.
Telefonlarda, tabletlerde hepsinde bu kullanılıyor.
Evet. Telefonlardaki daha değişik. Bunun yassı şeklinde olanını düşün.
Evet.
Telefonda kullandığınız pil de aynı. Ancak kapasitörlerde olay bir anda değişiyor. Çok hızlı şarj oluyor ve
O şarj konusunu özellikle bir daha vurgulayalım. Yani elinizdeki o ilk aldığınız lityum 3 saatte şarj oluyor dediniz.
evet. Tabii tabii. Şu daha büyüğü, bunun daha büyüğü olduğu için yaklaşık 15-20 saniye gibi bir zamanda dolu veriyor.
Elinizdeki şu an
Çok kısa sürede dolu.
3 saate karşılık 10 saniye.
Aynen. Ancak ama şimdi de şu var.
Gerçekten ciddi.
Şimdi bu pil buna göre daha uzun depolama, daha fazla depolama alanına sahip.
Yani depolaması da fazla lityum iyondan.
Bu şimdi yok, şimdi yanlış anlaşılmaz. Şu anda bu gösterdiğimiz iki tanesi lityum daha fazla depolama yapabiliyor. Bu depolaması daha düşük ancak yüksek akım veriyor. Yani bu da ne oluyor? Bir arabayı çalıştırmakta, bir arabayı itelemede, yani arabaya güç vermekte tabii ki amper çok yüksek.
Daha güçlü.
Yani şu anda anlık tepe amperi 150 amper bunun. Düşünebiliyor musun? Yani şu anda 150 amper akım veriyor. Yani bir araba aküsüyle neredeyse çok yüksek. Tabii araba aküleri 60 ile 75 amper olarak varsayarsak tabii bak anında yakıyor, kavuruyor.
Yani şu an elinizde tuttuğunuz, evet.
Bildiğin ızgaraya çeviriyor. Yani ne kadar kalın.
Bayağı bir kalın bir tel bu, bakır.
Yani şu an elinizde tuttuğunuz bir araba aküsünden bile daha güçlü.
Aynen öyle.
Zaten şu anda görebiliyoruz.
Yok, araba aküsünden güçlü değil. Yanlış anlamasın. Araba aküsünden evet daha fazla güçlü amper, yani hızlı akım veriyor.
Amperi. Amperinden bahsettim.
Şimdi buna biz seviniyorduk.
Çok ciddi bir şey, evet.
Dedik hani bu teknoloji kullanılacak arabalarda. Ama
Şimdi şunu sorayım hocam. Yani bahsettiğiniz gerçekten devrim niteliğinde bir şey. Yani bunu takipçilerimiz hani gerek sizi izleyen gerek bizi izleyen yani <clears throat> bunu bilen yoktur.
aynen öyle.
Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü daha doğrusu bu Türkiye'de bilinen bir şey değil. Doğru değil mi?
Değildi. Tabii sonra zamanla insanlar
Yok, şu anda bile bu Türkiye'de kullanılan bir teknoloji değil fazla bu elinizde tuttuğunuz teknoloji.
tabii ben bunu o zaman ilk yaptığım videoda 2 sene önce, aynen 2 sene önceki videomda ben söylediğim zaman bunu dedim Aspilsan yaptı.
2 sene önce. Şu anda ekrana da koyalım onu.
Hatta o zaman ben firma ismini falan vermemiştim. Aspilsan dedim bunu yaptı. Bunu öyle bir hale getirecekler ki artık pil olayı bitecek. Yani arabalarda özellikle yeni çıkan TOGG marka arabada çok özel bir pil kullanılacak. Ha, tabii şimdi anlaşmaları yapıldı. Normal rutinde yapılacak ama çok kısa bir süre sonra büyük bir değişim olacak. Şimdi buraya kadar bunları anlatmıştık zaten. Bu bildiğimiz bir şey. O zaman hatta ben arkadaşlar bana çok yorum yazdı. Bunlar gelmiyor. Türkiye yasak koyuyor. Hatta bir yerde bir video izlemişler. Ona dayanarak yani o demiş işte Türkiye'de yasak girmesi falan, böyle bir şey yok. Türkiye yasak falan değil. Bunları Çin satmıyordu.
Tabii onu da sorayım hocam. Siz bunu nasıl getirttiniz? Yani şu anda Türkiye'de bu fazla kullanılan bir teknoloji değil. Ondan da bize bir bahsedin.
Bildiğimiz yasal gümrük yoluyla UPS kargoyla aldım getirdim. Kağıdı da burada, vergileri her şey ödenmiş bir vaziyette getirdik. Yani o videoya yorum yapıp da ya işte Türkiye yasak, Türkiye'yi kötülemek için yani yasakladı bunlardan yok, Çin satıyor.
Böyle bir şey yok kesinlikle.
Yok tabii ki canım ya, nereden getirebilirim ki ben bunu? Yani ufacık bir ürün X-ray cihazından geçiyor ve görülüyor.
Tabii.
Hele ki UPS ile getirdiğin zaman direkt gümrüklemeye giriyor. Yani PTT ile geliyormuş gibi değil yani. Direkt gümrüklemeye girer, açar, bakar, kontrol eder. Eğer yasaya uygunsa sokar. Onun için UPS ile ben getirdim bunları. Hiç de bir sıkıntı yok. Yani o söyleyenler de direkt yalan söylüyor. Türkiye'yi kötülemek için Türkiye izin vermiyor diye. Şimdi işin özüne gelelim.
Evet.
Bunlar yaklaşık 2 sene önce anlattığım bir teknolojiydi. Şimdi bundan sonra çok özel bir şey oldu. Ondan sonra olan bu oldu.
Sanırım sizin uzun zamandır anlatmaya hazırlandığınız buydu.
Aynen. Şimdi arkadaşlar size ben şöyle
Şöyle gösterelim yakından.
<laughs> şimdi bunlar ne diyeceksiniz? Ben şöyle bunu göstereyim.
Şimdi bunun farkı ne hocam? Ben öyle sorarak başlayayım size.
Bunun farkı bu gördüğünüz kapasitörün,
Yani az evvel bize anlattığınızın.
aynen şu gördüğünüz kapasitörün şu tam 8 kat daha güçlüsü. Bunun tam 8 kat daha güçlüsü. Süper kapasitör tamı tamına 30.000 defa şarj ve deşarj olabiliyor. Ve en önemlisi bu gördüğünüz 850 farad, bu tamı tamına 4000 farad. Yani 850 nerede, 4000 nerede? Bu kadar küçülttüler. Gördüğünüz gibi ne kadar küçük.
Yani bu sadece 2 senede gelişen teknoloji değil mi?
Aynı.
2 sene önce anlattığınızla bugünkü arasındaki farkı şu anda görebiliyoruz.
Aynen aynen. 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 Buna göre tamı tamına 8 kat daha büyük. Artı 30.000 defa şarj olup deşarj olabiliyor. Ve bozulmuyor.
Ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir rakam. Ve bir artısı da voltajını yükselttiler. Bu gördüğünüz, yani bu kabloyu yakan aynen.
Az evvel gösterdiğiniz.
Bu gördüğünüz sadece 2.7 volt. O kadar düşük bir voltaj ama akım şiddeti çok yüksek. Bu gördüğünüz 4.2 volt. Voltajı da yükselttiler. Hem kapasiteyi arttırdılar hem voltajı yükselttiler. Gördüğünüz gibi.
Gerçekten.
Tabii. Ve bitmek bilmiyor. Yani o kadar ilginç bir şey ki ben bunu bir el fenerinde denedim. Ondan sonra şu şekil bir tane şarj aleti, power bank aldım. Bu power bank'ta bir tanesini yaptım şu şekil, bacaklarını kıvırdım. Artı eksi olarak yaptım. Şöyle bunun içine taktım. Artı eksi gelecek şekilde şöyle taktım.
Hemen çalıştı zaten, evet.
Yani benim telefonun pili yaklaşık 5000 miliamper. 5000 miliampere karşılık bir tanesi, yani tam bunun bir tanesi 1,5 defa telefonu doldu. O kadar tabii enerji kaybolmasına rağmen powerbank'ta enerji kaybolur.
Çok ciddi bir şey.
Enerji kaybolmasına rağmen 1,5 defa 5000 miliamperlik bir telefonu dolduruyor. İki tane taktığın zaman 3 defa dolduruyorsun. Çok çok büyük bir rakam.
Bu teknolojinin arabalarda falan kullanıldığını hayal edemiyorum ben şu an siz böyle anlatınca.
Ha, deli bir şey tabii. Ben o zaman yani çok ciddi rakamlar harcadım ben bunları getirtebilmek için, satmıyorlar. Zaten arkadaşlar şimdi taratıp bakacaklar. Muhtemelen de bulamayacaklar. İlk bakacakları yer AliExpress'tir. Bulamayacaklar. Yok. Fabrikasını bulduk.
Fabrikasından istedik. Öncelik vermediler. Ondan sonra satış müdürünü yazıştık. Bayağı uzun uzun yazıştık. Dedik yani böyle böyle. Anlatalım ben. Teknolojidir bu. Neticede biz bunu kullanmayacağız falan. Öylelikle razı ettik. Bu kadar adet. Yani 9 tane ben o zaman almıştım. Bunlardan bir tanesini de parçaladım ki herkes görsün ne var içinde diye. Ondan sonra kabul ettiler. UPS'le göndereceğiz dedi. Ki yani nasıl bir satış yok ki UPS bile Türkiye'ye gelmiyor. Direkt uçuşu yok Çin'de. O kadar ilginç bir şey. İlk kez o zaman öğrendim.
Tabii bir de şunu da söyleyelim. Yani videoya başlamadan önce konuşmuştuk siz de bunu. Arkadaşlar şimdi mesela AliExpress'in sitesine girdiğinde veya eBay'in sitesine girdiğinde
Tamam.
bunların satılık olduğunu görecekler. Hani tıklayınca satın alabileceklerini düşünecekler.
Yok. Bunu bir saniye şimdi. Bu Alex.
İşte o önemli, onu bize anlatmıştınız. İzleyicilerimize de anlatın onu. Hani izleyicilerimiz onu görecek, diyecek ki satın alınabiliyor, ne var bunda diyecek.
Tabii. Şu anda bu zaten yok. AliExpress'e girse de bunu bulamazlar. Satışları yani bunların Türkiye satışı yok. İlginç bir şey yani. Bulgaristan'a var. Efendime söyleyeyim Suriye'ye var ama Türkiye'ye yok. Satmıyor. Teknoloji alınır diye. Veyahut satın alsan da göndermiyor. Bu da başıma geldi.
Yani satılık şeklinde görünüyor sitede. Sipariş verebiliyorsunuz.
Tabii tabii.
Hatta kartınızdan parayı çekiyor. Ama karşılığında size göndermiyor.
Tabii tabii çekti çekti. Göndermedi. Yaklaşık 2,5 ay falan bekledim. Gelmeyince en sonunda satışı iptal ettim. Para hesabıma yattı ama göndermiyor. Yani neticede göndermiyor.
İngilizce yazıştığınızda da gönderemeyiz Türkiye'ye diyorlar Çinliler.
Gönderemeyiz dedi. Sadece o fabrikanın satış mümessiliyle ben uzun bir zaman yazıştıktan sonra ondan sonra cep telefonumu istedi. Cep telefonundan WhatsApp'tan başladık yazışmaya. Peki dedi, ben sana göndereceğim dedi bunlardan dedi. Nasıl göndereceksin dedim. Yani direkt uçuş yok diyorsun. Evet dedi, yok diyor direkt uçuş. Ben dedi ilk önce bunu dedi Almanya'ya göndereceğim dedi. Almanya'da dedi orada not düşeceğim dedi. Almanya'dan dedi Türkiye'ye getirecekler, o zaman sorun çıkmayacak dedi. Peki dedim, yapın o zaman. İlk önce Almanya'ya gitti. Bunları paketlemiş. Almanya'ya gitti. Almanya'dan Türkiye'ye geliyor. Gümrükte tabii bir sıkıntı çıkmıyor. Direkt UPS gümrükten vergilerini ödeme kaydıyla vergilerini de ödedik. Ne olduğu belli, materyalin fotoğraflarını gönderiyorsun gümrük müdürlüğüne. Bu diyorsun, içeriği budur, pil falan. Ondan sonra onaylandı, aldık. Yani netice itibariyle çok uğraştım.
Bayağı da bir uğraşmışsınız tabii. O kadar kolay değil yani.
Çok. O zaman aldım ben video çekmek için dedim tanıtalım. Çünkü ben bunları biliyordum. Bu gördüğümüz küçük hali. Şimdi ekrana biz koyalım.
Şu anda ekranda gördüğünüzde 100.000 farad. Bunun kaç kat daha büyüğü? Bakın bu 4000 farad. Bir de 100.000 faradı yaptılar. Gene aynı şekil arabalar, otobüsler, kamyonlar. Yani çok tabii.
Yani gün geçtikçe gelişiyor bu teknoloji. Onu anlıyoruz buradan.
Şimdi ama asıl konuya geleceğiz şimdi.
Evet.
Bunu birleştirerek yani şöyle denedik biz bunu. Şöyle 3 tanesi 12 volt. Bir 3 tane daha yaptık 12 volt. Tamam mı? Bunları seri bağladık. Arabam Volkswagen tek marşta arabayı çalıştırıyor.
Ciddi misiniz hocam?
Aynen öyle. Tek marşta arabayı çalıştırıyor. Hatta bunu elektrikçi, oto elektrikçisinde denedik. Dedim, deneyelim falan. Adam yapıştı yakama, ver diyor onları bana.
Ya ciddi bir şey gerçekten yani.
Nedir? Çok büyük bir olay ve zaten kendi tanıtımında da arabayı çalıştırarak gösteriyor. <laughs> Aynen böyle benim gibi yapmış. Ben de zaten onu oradan gördüm. Yarışta ama ben hatta inanamadım. Yok canım o kadar da değildir, olamaz falan dedim. Deneyin dedi, arabayı bile çalıştıracaksınız dedi. Çünkü çok ciddi anlamda bir akım veriyor.
Gerçekten ciddi.
Buna göre müthiş bir teknoloji.
Yani araba akülerinin aslında ne kadar da hantal kaldığını burada anlayabiliyoruz. Artık eskidiğini o teknolojinin.
Hantal kaldı. Tabii. Ama şimdi şunu da belirtelim yani. Şimdi şunun üçünü sadece bir akü olarak kullanamazsın. Mümkün değil.
Ya tabii ki yani o teknoloji zamanla gelişiyor.
<clears throat> Büyütmen lazım, arttırman lazım. Onu yani şu şekle getirmen lazım.
Ayrıyeten 100 binliği çıktı dediniz bir daha az evvel.
Heh. Tabii 100 binlikle zaten. Onlar şu anda araba aküsü de üretiyorlar. O 100 binliklerden aynı şekil 3 tane, sadece 3 tanesini koyuyor. Büyüklüğü şu kadar. Yani şöyle bir şey araba aküsü. Küçücük. Ve 150 amper. Yani 60 amper de değil, 150 amper olarak şey yapıyor. Şimdi asıl konumuz şu. Biz bunu parçaladık. Şunu da anlatalım. Bu lityumun bildiğiniz gibi patlama riski çok yüksek arabalarda.
Bunda bir patlama riski var mı?
Hiçbir şey yok. Zaten onu gösterelim. Bu gördüğünüz gibi bir çelik gibi bir madenden, yani sağlam bir madenden yapılmış ki hani patlamaya karşı risk oluşturmasın diye, ama tabii düşünmüş ama belli bir zaman sonra bunlar yine şişme yapıyor.
Ya onu da düşünmüşler diyorsunuz.
Şarj deşarj yaptıkça şişme yapıyor. O cep telefonlarının patlama sebebi o.
Tabii.
Bu gördüğünüz gibi tamamen basit. Bak gördüğünüz gibi alüminyum. Ben bunu açtım tornavidayla. Son derece basit bir iç yapısı var. Hatta şöyle açalım. Evet, sizin için açtık içini. Şöyle gösterelim. Tamamen alüminyum. Son derece ince bir malzeme. Şimdi içini göstereyim ben size. Makinede sarılmış. Dışı naylonla kaplı.
Daha çok kağıt gibi hocam sanki ama siyah.
Kağıt zaten kağıt yani. İşin ilginç tarafı da bu. Bakın şimdi. Şu dökülen grafen.
Meşhur grafen bu herhalde.
Aynen. Bu grafen. Bu gördüğünüz içinden dökülen grafen. Kağıdın üstüne bunu sarıyorlar. Tamam mı? Bak.
Şöyle açayım ben. Bir yalıtkan, bir iletken.
Gerçekten.
Gördüğünüz gibi iki tarafta grafen. Bildiğimiz kömür tozu gibi bir şey. Kağıdın üstüne sürüyorlar bu grafeni. Arada bir tane yalıtkan var. Naylon. Tekrar öbür tarafında da aynı şekilde sürüyorlar. Bunu sardığınız zaman bu baş tarafından bir artı kutubu çıkıyor. Dibinden de iç kısımdan da, yani şuradan da eksi kutubu. Akımı verdiğin zaman bu sarılmış olan şeyin üzerinde akım birikiyor, elektrik akımı ve böyle deli bir şey çıkıyor ortaya.
Gerçekten çok ilginç bir şey.
Çok çok ilginç. Yani hatta ilginç ötesi bir şey. Yani şöyle gördüğünüz gibi bak ben size açtım dibine kadar. Bu şekil dibine kadar ince. Yani imalat son derece basit. Ham madde elinizde olduğu zaman son derece basit bir imalatı var. Daha dibine kadar gidiyor böyle.
Çok sıkı sarılmış. Buradan onu anlıyoruz.
Tabii tabii. Tabii tabii. Ben makinalarını falan gördüm bunun. Dev gibi makinalarda. Çatır çatır adamlar üretiyor. Aynı şekilde lityum da bu şekilde üretiyor. Ama lityumun arasındaki dediğim gibi fark, bunlar karbondan üretiliyor. Bu daha saflaştırılmış olarak üretiliyor.
Yani
Ancak bunlarda işte patlama gibi bir risk yok. Yani aradaki farklılıklar var yani, hem de çok var. Yani gördüğünüz malzeme bu. Hepi topu bu. Bu gördüğünüz sarılmış malzeme grafen. Böyle siyah bir malzeme zaten. Şurada gördüğünüz şunlar bildiğimiz grafen. Bunları kağıdın üstüne sürüyorlar. Ondan sonraki yapılan iş. Şimdi asıl konuya gelelim. Buna büyük teknoloji dedik. Bunun 100.000 farad olanı da yapıldı dedik. Var Çin'de. Türkiye'de bunun üstünde uğraşıyor dedik. Türkiye'de yaptı dedim ben o zaman hatta. Şimdi Türkiye öyle bir şey buldu ki o bulduğu şeyi de size bir sonraki bölümde anlatacağım. Bu imalatı yapılırken şöyle anlatalım. Makinede bu çıkarken grafen sürülü maddeye, yani grafen sürülü kağıda bittikten sonra bu sürme olayı, buna fosforik asit sürüyorlar. Bu fosforik asit bunun daha fazla iletkenliğini sağlıyor ve elektrolitleri bir araya tutmasına yarıyor. Sadece fosforik asit kullanılıyor. Zaten ben bunun içini açtığım zaman inanılmaz bir koku vardı. Çok pis bir koku vardı içinde. Fosforik asit kullanılıyor. Şimdi Türkiye öyle bir şey buldu ki o bulduğu şey ile şu kapasitörün, yani bu yapımı kolay. Dediğim gibi Türkiye'de de yapılıyor bu.
Ancak satışı yok, satmıyorlar şu anda. Bu kapasitörü tamı tamına 70 kat daha güçlendirdi.
Şimdi olaylar iyice başka bir yöne doğru gidiyor.
Aynen öyle.
Bunu bir sonraki videonuzda anlatacaksınız herhalde.
Anlatacağım.
Ben ne anlatacağınızı konuşmuştuk önceden.
Evet.
Yani gerçekten çok önemli şeyler arkadaşlar.
Tamı tamına 70 kat.
Şu dakikaya kadar dinlediklerinize şaşırdınız.
Evet.
Daha da şaşıracaksınız bir sonraki videoda. Ona emin olun yani. Çünkü öyle şeyler anlattı ki hocam.
Yani
Gerçekten
aynen. Yani bunu ben zaten 2 sene öncesinden ben biliyordum bunun olacağını. Çünkü çok ciddi bir Ar-Ge yatırımı yapıldı ve resmen Aspilsan yerin altına çekildi. Yani hiçbir şekilde gidip göremiyorsun, gezemiyorsun. Bir şey yok. Kaç kere talep ettik, kabul etmediler. Yani tamamen nasıl diyeyim artık, yani uzay üssü gibi bir araştırmalar yapılıyor içeride. Ve bu kadar bakın, bu kadar güçlü bir maddeyi
gerçekten çok ciddi.
aynen inanılmaz, bitmek bilmiyor. Yani kullanıyorsun, kullanıyorsun. Dedim ya, yani lambayı yaktım, tamı tamına LED lambam vardı benim. Tamı tamına 4 gün. 4 gün boyunca şu bir tanesi yaktı.
Çok ciddi bir şey. Yani bunun arabalarda kullanıldığını hayal bile edemiyorum.
Ve dolarken de 7 dakika gibi bir zamanda doluyor.
O hele başlı başına ciddi bir şey. Yani telefonlarımızdan da biliyoruz lityum iyon pilin hani ne kadar geç dolduğunu, can sıkıcı olduğunu.
Evet. Aynen.
Şimdi öyle bir şey anlattınız ki yani bunu hem bu kadar güçlü olup da hem de çok kısa bir sürede şarj olması gerçekten çılgın bir icat.
Aynen. Evet. Yani o kadar mükemmel yapılmış ki yani artı elektronik herhangi bir BMS devresi deniyor bunlar. Üçlü 12 12 12 yapıldığı zaman aralara BMS devresi takılıyor bunların. Fazla şarj, az şarj yanmasın falan diye. Ancak bunlarda gerek kalmadı. Ona da gerek kalmadı. Hatta ben sorumlusuna sordum bunu. Dedim nasıl yapacağız? BMS falan kullanmıyor musun? Yok, hiç gerek yok dedi. Direkt bağlayabilirsin dedi. Yani son derece hunharca bir şekilde kullanılmak üzere yapılmış. Zarar görmüyor. O kadar ilginç bir şey yani. Hiç.
Ve bu kadar çılgın bir teknolojinin daha da üstün olanını, kat kat be kat üstün olanını Türkiye üretti diyorsunuz.
Evet. Evet. Türkiye üretti ve şu anda Türkiye'nin haricinde iki ülke daha uğraşıyor üzerinde. Direkt yetkiliden bilgi aldım. Ve onlar daha şu anda yapmış değiller. Uğraşıyorlar, yapmış değiller. Hatta yapsalar da ellerinde öyle bir ham madde şu anda yok. Yani dünya rezervinin %75'ine sahip olan Türkiye şu anda öyle bir şey yaptı ki pil teknolojisinde resmen deli bir şey yaptı. Ben deli diyorum çünkü bir sonraki videomda ben bunu anlatacağım. İnanılmaz bir şey yani. Şunun bir daha söylüyorum.
70 kat daha güçlenmiş halini düşünün. Aynı ebatta. Bak ebat değişmeyecek. Ebat aynı. Yani şunun üzerinde ufak bir oynama yapıyor ham madde olarak. Şu içinden çıkan malzemenin üzerinde ufak bir oynama yaparak 70 kat daha güçlü hale getiriyor. Bu sadece bir tanesi. Yani olay bu. Şimdi size bunları anlattık. Verdiğimiz sözü de bu arada tutmuş olalım. Çok aydınlık günler yakın. Onu söyleyeyim. TOGG otomobili üretildikten sonra büyük bir değişime uğrayacak. Ama ne zaman uğrar onu bilemem.
Özellikle bataryası üzerinden bir değişime uğrayacak. O kesin. Yani anlattıklarınızdan bu anlaşılıyor.
Batarya üzerinden. Kesinlikle, kesinlikle batarya üzerinden. Çünkü 30.000 cycle demek çok büyük bir rakam yani. 30.000 kere şarj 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 şarj. Yani 30.000 defa bir düşün yani 30.000 defa günde bir kere arabanızın deposunu doldursanız bu bataryayla 30.000 defa benzin, yani 30.000 depo benzin alma şansınız var.
Çok ciddi bir şey.
Ondan sonra bunun garantisi bitiyor artık. Yani bozulabilir vesaire olabilir. Bir de üreticisi sen olursan, yani bunu bir de sen üretirsen ne olur? Daha ucuz bir şekilde, daha uygun fiyata TOGG'u kullanan kişiler alıp değiştirme şansı olacak. Dışarıya bağımlı değilsin. Lityumda zaten dışarıya bağımlıydık. Yani alıyorduk dışarıdan. Ondan sonra Aspilsan üretmeye başladı ama yani lityum o kadar da artık mükemmel bir teknoloji değil. Daha mükemmelleri var işte gördüğünüz gibi.
Anlaşılan Türkiye diğer savunma sanayi projelerinde olduğu gibi bunun üzerine de gizli çalışmalar yürütmüş belli ki.
Yürüt kesinlikle.
Anlattığınızdan bu anlaşılıyor.
Tabii.
Bunun 70 kat daha güçlüsünü yapabilmiş. Buradan onu anlıyoruz.
Evet, evet. Çünkü ben ilk aldığım bilgide 2 sene önce bana öyle bir şey söylendi ki, öyle şeyler olacak ki dedi. Herkes parmağını ısıracak. O kadar büyük şeylerin üzerine çalışıyor. Değerli arkadaşlar, bir sonraki videoyu sakın kaçırmayın. Çünkü orada size bunların 70 kat daha güçlüsünü, Türkiye'de nasıl üretileceğini, nasıl üretildiğini daha doğrusu sizlere anlatacağım. Onun için bir sonraki videomu sakın kaçırmayın. Şimdilik Allah'a emanet olun.